Bremen ve çevre illerinde yaşayan değerli vatandaşlarımız, bildiğiniz üzere Avrupa'da iki bin on beş Türkiye Genel Seçimleri için oy kullanma süresi sekiz Mayıs'ta başlamış bulunmaktadır. Sevgili vatandaşlarımız, U E T D Bremen olarak bölgemizde otobüsle ve araba ile gidecekler için konvoylar düzenliyoruz ve şu an sadece bölgemizde değil, tüm Avrupa'da kıran kırana bir sorun seçim mücadelesi yaşıyoruz. Bu mücadelede bölgemizde geri kalmamak için U E T D Bremen Bölge Başkanımız Sayın Burak Çaylı, otuz bir Mayıs iki bin on beş tarihine kadar olan bütün programlarımızı başta on yedi Mayıs tarihinde Deniz Saray Salonu'ndaki halkla buluşma programımızı ve diğer milletvekili ziyaretlerimizi otuz bir Mayıs sonrasına erteleyip sandığa ve oylarımıza sahip çıkma adına bölgemize seferberlik ilan etmiştir. Sevgili vatandaşlarımız, Emden, Cuxhaven, Bremerhaven, Oldenburg, Nordenham, Delmenhorst, Achim, Verden, Vechta ve Bremen'de yaşayan tüm milli iradenin evlatlarını ve savunucularını göreve davet ediyoruz. Bu andan itibaren herkes başta ailesinden olmak üzere akrabalarından, komşularından ve arkadaşlarından sorumlu olup gitmek isteyenleri bizlere, yani U E T D Bremen'e yönlendirmesini rica ediyoruz. Sevgili vatandaşlarımız, seçimlerde en çok dikkatimizi çeken ise diğer parti gönüllerinde ağırlıklı olarak bayanlar oy kullanırken bizde ise oy kullanan bayanların sayısını bir hayli az ol-, oluşudur. Bunun için de lütfen arabalarla giden vatandaşlarımız bayanların da oy sahibi olduğunu unutmamalarını, eğer arabalar ile gidemeyen bayanlarımız var ise U E T D Bremen'in bayanlar için tahsis ettiği bayanlar otobüsüne müracaat etmelerini rica ediyoruz. U E T D Bremen'in vatandaşlarımızın Hannover'de oy kullanmak için sunduğu otobüs hizmetlerini, irtibat numaralarını U E T D Bremen Facebook ve U E T D Bremen Twitter sayfalarından takip edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. U E T D Bremen'de kalın, esen kalın.